Bugün F C Mobile'de yapmamanız gereken iki önemli hatayı sizlere göstereceğim. Daha fazla bilgilendirme videoları için bu video sizlerden efsane beğeni bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın. Toti'ye çok az kaldı ve sizlere Toty gelmeden yapmamanız gereken iki hatadan bahsedeceğim. Birincisi ve bence en önemlisi şu: Toty gelene kadar sakın ama sakın cevherlerinizi harcamayın. Oyunu oynayan çoğu kişi cevher biriktirmeyi sevmiyor. Eline cevher geçtiği zaman hani biriktirmeyip direkt harcıyor. Hani o an mağaza ne varsa direkt onu açası geliyor ve direkt bu şekilde hiçbir şekilde cevher tutmuyor. Yani cevheri olmuyor. Ee, ama yani şu an Toty gelmeden harcayacağınız her cevher tamamen zarar. Çünkü şu an mağazaya baktığımızda kış jokerleri bölümüne de bakalım. Buradaki canlı etkinliğe de bakalım, fark etmez. Yani paketlerden çıkacak oyuncular, yani en iyi oyuncuları çıkarsanız bile fiyatları çok ucuz. Geçen günkü videomda bahsettiğim gibi pazarda şu an büyük bir çöküş var. Yani oyundaki en yüksek yani doksan beş gen oyuncular bile kırk beş elli milyona kadar düştü. Daha hani düşük genlerin ne kadar ucuz olduğunu söylemeye bile gerek yok ve yani mağazadan bu cevherle açacağınız paketten burada baktığımızda mesela Drogba, işte Son falan, hani en iyilerini bu doksan beşleri çıkarsanız bile yani hak ettiğiniz bu hak edilen coins'ten daha az çık-, hani coins kasacaksınız ve yani buradaki bir paketi açtığınızda burada Drogba ihtimalini bir düşünün, ne kadar düşük. Son ne kadar düşük çıkabilir. Ve burada mesela bize seksen beş üstü diyor. Yani burada vereceği oyuncu yüksek ihtimal bu ekranda yok. Yani öyle söyleyeyim. Bunların zaten hepsini biliyorsunuz. Bu sezon özellikle cevherler artık çok dağıtıldığından dolayı mı? Yoksa yani gerçekten hani belli yani paketlerde cevherlerin zaten seviye olarak çıkma, hani iyi bir şey cevher açtığımızda iyi bir şey verme olayı zaten düşük. Yani mesela geçen gün görev modundan çıkardığım doksan beş genlik Prime Icon'dan, yani bir baktınız değil mi doksan beş gen diyorsunuz, oyunun en yükseği diyorsunuz ve bu kart Prime Icon ve değeri elli altmış milyon. Yani bu cevherle açılan şu an bu paketlerde iyi oyuncu çıkarma ihtimali dediğim gibi zaten çok düşük olduğu için de yani boşa bu şekilde yani oyuncular hani cevheri harcamak burada şu an için özellikle Toty gelmeden, yani Toti'de harcamak mantıklı olabilir ama şu an Toty gelmeden burada harcamak mantıksız ve zaten şu var, şu anda buradaki çıkabilecek oyuncular görev modundan ve kış jokerlerinin usta yolundan hani çıkarma ihtimalimiz oraya baktığımızda şu an için orada daha yüksek. Buradaki cevher açtığımızda çıkarma ihtimaline göre. Yani şimdi böyle diyorum ama tabii Toty geldiğinde hani Toti'de de böyle açacağımız paketlerden hani Toty çıkacak diye kesinlikle öyle bir şey yok. Hani Toty çıkarmak tabii ki bunlardan bile daha zor olacaktır. Ama yani bir Toty çıkarmanın bir de burada şu an etkinlikte buradaki paketlerden çıkan oyuncuların çok büyük bir farkı olacaktır. Hem onlar Toty olduğu için yani bayağı bir Değerli de olacaktır şu anda. Daha fazla coins kasacağınız kesin yani toty çıkardığınızda. Toti'de daha yüksek genli oyuncular geleceği için de yani o oyuncular yani oyundaki en iyi ve en pahalı oyuncular olacak pazarda ve herkes o toty oyuncuları ne yapmak isteyecek? Almak isteyecek ve o yüzden de pazarda çok fazla talepte olacak. Zaten iyi bir saçmalık yapmazsa da Toti'de artık hani en yüksek bu doksan beş gen olayımı, olayını geçmemiz gerekiyor. Bu sebeplerden dolayı toty gelmeden şu anki paketlere cevherlerinizi açmanızı önermiyorum. Bana da yorumlarda sürekli cevherlerini harca, cevherli paket aç yazıyorsunuz. Ama toty gelmeden cevher harcamayı dediğim gibi kesinlikle düşünmüyorum ve sizlere de önermiyorum. İkinci yapmamanız gereken hata şu. Hemen buradan etkinliklerimize bir gelelim ve kış jokerlerine gelelim. Buradan da usta yoluna geliyoruz ve usta yolundayız şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi kış etkinliği, bu kış jokerleri etkinliği geldiğinde E A büyük bir hata yaptı ve bir önceki etkinlik olan bu Rivals'ın puanlarını ve bilet puanlarını kış jokerleri fişlerine çevirdiğimizde tam üç bin kış jokerleri fişi kazanabiliyorduk. Bu puandan bildiğiniz bu fişten kazanabiliyorduk ve ben bunu üç hesabımda da yaptım ve etkinliğin ilk direkt hani ilk gününde üç hesabımda da üç bin fişim olmuş oldu ve fiş çevirmelerini yaptıktan sonra da etkinliği ne yaptım? Yine tabii ki oynamaya devam ettim ve benim gibi yapanlar kış jokerleri etkinliğinde çok rahat bir şekilde bu tüm önemli aşamaları aldı. Bakın yolu şu anda bu ortada gözüküyor. Toplamda görüyorsunuz otuz altı kere tamamlamışım ve bunu yapmama rağmen üstüne şu an daha bin dokuz yüz otuz puanım daha var ve çoğunuzun da sorduğu soru şu. Toti'de fiş çevirme olayı olacak mı? Yani bu şu anda etkinliğimiz, ana etkinliğimiz kış jokerleri ve buradaki fişimiz var ve bu fişleri hani toty puanlarına çevirebilecek miyiz ve yani bunu son videolarım yorumlarında hani bu yorumları çok fazla gördüm. Bu fiş çevirme olayı uzun zamandan beri etkinliklerde var ve bence Toti'de de yani yüzde doksan dokuz ihtimalle olacaktır. Kesin olarak hani kesin böyle olur diyemiyorum çünkü hani benim elimde benim gibi bu şekilde hani elimde çok fazla elde fişi olan hani bayağı bir kişi var ama bence yine de bu puan çevirme olayını hani kaldırmak gibi bir şey yapmazlar. Bence getirirler ve yani olmazsa yani harbiden böyle bir şey getirmezlerse hani ayıp ederler. Gerçekten ayıp eder ama yine de tabii ki iyi işi belli olmaz ve bir diğer konu da kış jokerleri fişlerini bitirelim mi yoksa toty için saklayalım mı sorusu. Şimdi toty etkinliği yani gerçekten iyi için çok önemli bir etkinlik ve hani bu kış jokerlerinde yapılan bu hatayı yani bu fiş çevirerek çok fazla puan kaza, kasma olayını Toti'de yapmazlar diye düşünüyorum. Yani böyle bir hatayı bu sefer yapmazlar diye düşünüyorum. Bu yüzden bu kış jokerleri fişlerini toty puanına çevirmede yani oran düşük olur diye düşünüyorum. Mesela atıyorum on tane fiş verip bir tane toty puan al veyahut da işte yirmi tane fiş verip bir tane toty al gibi. Yani oranlarda büyük ihtimal bence bir düşüş göreceğiz ve yani bu konuda da dediğim gibi yine iyi işi belli olmaz.
Diyorum ama yani yaptıkları hata yüzünden çoğu kişi bu usta yolundaki önemli aşamaları ilk gün bitirip ve ne yaptı? İki tane de bu kendi hataları yüzünden geldiler. Sonlara burada iki tane de daha ekstra önemli aşama eklemek zorunda, hani bu şekilde kaldıkları için de hani aynı hatayı bence Toti'de yapmayacaklardır. Yani o puan çevirme olayını mutlaka bu hesap kısmına ekleyeceklerdir. Etkinlik ilk geldiği zaman bu puan çevirme olayı olmasa etkinlik boyunca toplayacağımız puan yaklaşık bu bin puanla yolu on iki kez bitirebilecektik. Yani bu etkinlik ilk geldiğindeki buradaki önemli aşamaya kadar, burada gördüğünüz gibi buraya kadar da önemli aşama hatırlarsınız ve yani ne yapacaktık? Buraya kadar önemli aşamayı bütün hepsini alacaktık ve bu şekilde bu usta yolunu bitirecektik. Bu son gelen iki tane önemli aşama hani yaptıkları puan çevirme hatasından dolayı eklediler ve bu şekilde bir planlarında değişiklik yapmak zorunda kaldılar. Çünkü çoğu kişi için dediğim gibi etkinlik ilk günde bitmişti. Şimdi gelelim puan çevirme konusunda benim yapacağım ve vereceğim tavsiyeye. Şimdi ben bu sefer puan çevirme olayının yani iyice önemsiz bir hale getireceklerini düşünüyorum. Zaten normalde de bu etkinliği saymazsak önceki etkinliklerde de böyle o kadar önemli bir şey değildi. Yani iyi bir düşünün. Bundan önceki etkinliklere bakın. Geçen sezon bakın. Yani puan etkisi var tabii ki. Sonuçta önceki puanınızı şu anki etkinliği kullanabiliyorsunuz. Etkisi var ama o kadar şu anki etkinlik kadar yüksek bir şey hiçbir zaman olmamıştı. Ve o yüzden de ben bu elimde şu an mesela bin dokuz yüz otuz puan var ya, burada görüyorsunuz. Hani buradaki elimde bu kadar fazla puanlar varken, yan hesaplarımda da bu kadar fazla puan varken riske girmek istemiyorum ve bu hesaplarımda bu kalan puanlarımın hepsini yine bu usta yolunda bitireceğim. Dediğim gibi yani yine puan çevirme olayı gelir. Çünkü her zaman dediğim gibi bu ana etkinliklerde puan çevirme olayını yapıyorlar. Bir önceki etkinlikten şu an güncel etkinliğe diye. Ama bu hatayı, böyle bir hatayı, büyük bir hatayı bir kez yaptılar. Bir kez daha böyle hesaplama yapmadan bol bol vermezler diye düşünüyorum. Yani oldu da tabii, düşünelim şöyle bir şey oldu. Yani gerçekten de yine buna benzer bir şey oldu. Ve gerçekten elinizdeki puanla çok fazla toty puanı alabiliyorsunuz ve bayağı bir katkı sağlayacak bunun kadar. Yani sorun olmaz çünkü bu sefer de bilet puanları var. Yani normal biletlerden gelen bilet puanı var. Mesela bu hesapta kaç var şöyle bir göstereyim. Buradan gelelim ve bilet puanı bakın beş yüz seksen tane bilet puanı varmış. Yani bu sefer de illa öyle bir şey olursa da bunları çeviririm. Yani o kadar böyle bir kayıp falan yaşamam. O yüzden dediğim gibi ben kendi hesaplarım için söylüyorum. Kendi hesaplarımda burada ne yapacağım? Puanlarımı hani boş yere bekletip riske girmektense puanları harcayıp bu şekilde bitirmeyi tercih edeceğim. Çünkü buranın ödülleri gerçekten güzel. Tamam seksen beş de verebiliyor ama sonuçta onları takasa bile kullanabiliriz. Yani kullanılabilecek çok şey var. Burada cevher az bile olsa yine sonuçta toplanıyor toplanıyor. Bunlar hep bir şey oluyor ve burada baktığımızda yani coins de geliyor. Her şey var burada baktığımızda ve bu yüzden yani ben bu puanlarımı bütün hesaplarda bitireceğim. Bekletmek gibi bir şey yapmayacağım.
Ee, sizler de mutlaka bakın, iyi düşünün, iyi karar verin ve isterseniz yani benim gibi bu şekilde puanlarınızı bitirin. İsterseniz de toty için biriktirin. Yani bu konu biraz belirsiz bir konu olduğu için bunda kesin olarak şunu yapın, bunu yapın önerisi vermek istemiyorum. Yani sonuç olarak toty puanla çevirme paketi getireceklerdir ama kış jokerlerindeki kadar avantajlı olacağını düşünmüyorum. Ee, bu kadar bol puanım varken de harcamak bana daha mantıklı, daha karlı geliyor. Sizin planınız ne olacak? Ne yapacaksınız? Ne düşünüyorsunuz? Benim gibi mi yapacaksınız yoksa bu şekilde bekletip risk mi alacaksınız ya? Ya aynı böyle yaparlarsa, ya güzel puan kasarsak diye bekleyecek misiniz? Ve yani şu anda usta yolunda bu arada kaç kere bitirdiniz? Bunları da mutlaka yorumlara yazın. Aynı şekilde kaç fişiniz olduğunda yazın. Mesela şu an benim bu hesapta bin dokuz yüz otuz varmış. Mutlaka bunları yorumlara yazın. Şimdi haftalık antrenmana gelmek istiyorum. Buradaki hemen şöyle bir gelelim. Burada Dribling'de Kubo var. Bunun ödüllerini almamıştım. Bunları sizlerle beraber alalım ve ilk olarak buradan en alttan Dude'yi almakla başlayalım. Ardından gidiyoruz, Kubo'yu alıyoruz. Ve buradan bu şekilde seksen sekiz gen Kubo da geliyor. Ve bakalım buradaki seksen artıdan bir şey gelecek mi? Gidiyoruz ilk paket ve buradan iki yüz cevherle beraber seksen gen neresi çıkardık. Burasında bu şekilde ödüllerini almış olduk. Artık son bir tane oyuncu kaldı. Evet, şimdi geldik Enes hesabındayız. Burada da yine bu sefer geliyoruz haftalık antrenmana ve burada hiçbir ödül almamıştım. Bunları bekletmiştim ve bunların hepsini alma zamanı artık geldi ve hepsini buradan bu şekilde toplayalım. Bakalım bu seksenlerden belki bir şeyler görürüz. Dude'yi almakla başladık. Ardından Watkins'e geliyoruz. Hemen Watkins'i de bu hesaba almış olduk ve şimdi de geldik seksen artıya. seksen artıdan ne geliyor? seksen gen T T geliyor. Buradan da seksen gen çıkardık. Şimdi geldik buraya ve hıza geçiyoruz. Şimdi de buradan İran Kunda'yı alacağız. Bakalım hemen geldik. Bir Duda'yı aldık. İran Kunda'ya gelelim. Burada hemen onu alıyoruz. Ve bu şekilde almış olduk. Ve son olarak da seksen artıya geldik. Cevher'le beraber seksen artı kaç gen gelecek? seksen iki gen geldi burada. Azıcık da olsa bir gen yükselmesi gördük. Şimdi geçtik pasa ve pastan kim çıkacak? Hemen şöyle Dudek'le başlayalım. Dudek gelsin buradan. Sırada Virman var. Hemen onu da alıyoruz. Aldık. Ve son olarak da geldik seksen artıya. Hemen açalım. Ve seksen artıda ne var? Ne çıktı? seksen gen çıktı. Burada da hiç yüksek vermiyor ya. Harbiden hep düşük düşük düşük. Başka bir şey vermiyor. Gelelim şimdi buradaki sonuncusuna ve Kubo'dayız. Hemen buradan başlayalım ödüllerimizi almaya. Dudek'le başlangıcımızı yaptık. Ve geldik Kubo'ya. Buradan da alıyoruz Kubo'yu bu şekilde. Ve şimdi geçtik buraya. Bir yol görür müyüz be? Haydi. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor. Gidiyoruz.
Sol bek. doksan gen geliyor. Evet. Ryerson muydu? Neydi bu? Ryerson aynen. doksan gen çıkarıyoruz. Yani şaşırttı. Satılabilir mi? Evet, satılabilir. Bedavadan dört buçuk milyon kastık. Gayet güzel. Burada sadece bakın oynayarak bu şekilde dört buçuk milyon kasmış olduk ve güzel oldu. Şimdi Justin hesabına geçelim. Ve geldik Justin hesabımıza. Başlıyoruz buradan hemen kış şekerlerine buradan geliyoruz ve haftalık antrenman bölümüne geçiyoruz ve bakın bakın burada bak usta yolunda Justin'deyiz ve iki bin dokuz yüz kırk var ve burayı on sekiz kere tamamlamışız. Yani daha yapacağımız bu harcayacağımız puanlar bu üç hesapta gerçekten inanılmaz fazla. Yani bunların hepsini dediğim gibi harcayacağım. Bunları da bu şekilde bu etkinlikten, bu usta yolundan puanları, ödüller artık hani seksen beş çıkarsa bile önemi yok. Onları yine takasla kullanırız. Ve yani doksan beş bile çıkabileceği için hala inanıyoruz doksan beşe ama çok zor. O yüzden dediğim gibi bunları bu şekilde harcayacağım. Şimdi geldik yine seksen artıya. Görecek miyiz bakalım yol? Oo, gidiyoruz. Ve bu sefer kim geliyor? M O ve Girona'dan kim bu? seksen sekiz genlik Herrera geliyor. İyi, az önceki kadar iyi değil ama yine güzel yola gittik buradan seksen artıdan. Yani sonuçta o kadar oyuncu var seksenin arasında ve güzel, gayet iyi. Şimdi geldik Dudek. Başlıyoruz. Ve geldik şimdi İran Kunda. Hemen onu da bir alalım. Şöyle aldık ve geliyor bu hesaba da. seksen artıdayız. Bakalım seksen artıda güzel bir şey görecek miyiz? Bu sefer olmadı ve kim geliyor? seksen bir yani Antony geldi. Kaldı. iki tane bölüm kaldı. Hemen bunları da buradan başlayalım Dudek'i almayla. Ve bunları da bitireceğiz. Geldik. Dudek geldi. Şimdi Virman'dayız. Onu da hızlı bir şekilde alıyoruz. Aldık ve seksen artısına gelelim. Bakalım burada var mı bir şey? Virman'ın seksen artısı geliyor ve yol yok. Kim geldi? O inform geldi. Güzel. Nene. seksen üçgenlik Nene geldi. Şimdi ise geldik son bölüme. Kubo'dayız. Buradan da başlayalım. İlk olarak Dudek'le başlıyoruz. Ve Dudek buradan geldi. Sırada Kubo var. Kubo'dayız. Buradan Kubo geliyor. Bu şekilde alıyoruz Kubo'yu da. Ve en son olarak da buradan son seksen artı geliyor. Ve var mı bir şey? Yok. Kim geliyor buradan? seksen gen Tigges geliyor. Bu şekilde yine güzel yazılan bir tane de olsa bir beş milyona yakın bir şey kasmış olduk. Artık dediğim gibi burası son artısı. Etkinlik de bitiyor. Burası da iyice bitiyor. Evet, olaylar bu şekildeydi. Dediğim gibi ben bu olayları, yani iki tane önemli bilgi sizlere hatayı anlattım. Ama yani dediğim gibi bu konuda ben bu şekilde yapacağım. Sizler de yorumlara dediğim gibi yazmadıysanız mutlaka yazmayı düşüncelerinizi unutmayın. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.